4-5 senedir bu durumdayım. Benim üvey ablam beni biraz sıkıntılara soktu. Ondan başladım. Yok, o kullanmıyor, içmiyordu. Gaziantep'te oturuyordu. Kendi kocasının yatağına soktu beni. Ondan sonra bir daha psikolojim bozuldu. Bir daha kendimi toparlayamadım zaten. Oradan geldim zaten. Arkadaşımın yanına gittim. Ağrı kesici diye bana şeker verdiler. Bir daha öyle başladım, bırakamadım.
Bir taneyle böyle bağımlılık olabiliyor mu?
Yok, bir taneyle olmuyor ya. Bir daha devamı geliyor zaten.
Devamlı bir daha istiyorsun ağrı kesici ver diye bir daha.
Aynen. Zaten gözümü açtığımda karakoldaydım. Eroin sıkıntı yani. Ben kurtulmak istiyorum, evet. Kurtulmak istiyorum. Şu an benim dozum çok yüksek. Hem eroin kullanıyorum, hem met kullanıyorum, hem kakao denilen o dalgadan içiyorum.